Tú me das y tú me meneíto lento, oh, yo me alegro, oh. Bailando, en la pista sudando, tú me estás calentando. I just want you to know that I'm feeling you, baby.
Babası gel de oyna.
Tamam.
Bak babaya, babaya bak.
Evet evlat.
Görev çağırıyor.
Hey hadi.
Aynen öyle. Anneye gidelim.
Bak bütün söylediklerim tamamen güneşin etkisi. Çünkü güneş yakıyor. Neredeyse piştim sayılır ama çok iyi de pişebilirim. Kapkara olurum. Niye dürttün oğlum şimdi beni?
İki dakika sussan diyorum. Gözlerini aç dostum.
Çok güzel.
O buraya ait.
Eve. Daima oraya aitti.
Artık her şey çok farklı olacak.
Evet. Şampiyon sensin evlat. Bir kez daha hadi.
Veda etmeyecek misin?
Senin koca oğlum.
Veda etmek yok.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Hey, veda etmeden gidebileceğini mi sandın?
Eskiden hayatımı yarım kilometrelik bir anda yaşıyorum derdim. Bence bu yüzden biz kardeştik. Çünkü sen de öyleydin.
Bu senin araban.
Benim mi?
Talk about family when family's all that we got. Everything I went through, you were standing there by my side.
Resmi olarak özgürsünüz. Evim evim güzel evim.
Vay kardeşim benim.
Davet için sağ ol.
Araba kullanır mısın?
Nerede olursan ol. İster yarım kilometre uzakta, ister dünyanın öteki ucunda.
Ah, uh, we all change, we all grow, a new lane, but still I know.
Hayattaki en önemli şey daima bu odadaki insanlar olacak. Burada. Şu anda. Salut mia familia.
Salut.
Started out small, to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
Her zaman yanımda olacaksın.
Change the game without even knowing.
Daima kardeşim kalacaksın.
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be there for the last ride. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. And now you gon' be there for the last ride. Let me tell you. Yeah, we came a long way.
Pol için.
I see you again.